Bugün kanalımızın ilk videosunu yüklüyoruz. Ben Afra. Tekrar hoş geldiniz. Bugünkü cinayetimizin konusu bin dokuz yüz yetmiş dört yılının Kasım ayında işlenen bir cinayet. Adı AMİTYVİLLE cinayeti. Hadi gelin bu cinayette neler olmuş bir bakalım. bin dokuz yüz yetmiş dört yılının Kasım ayında Ronald DeFeo Junior tüm ailesini katletti. Ve bu olay tüm zamanların en büyük korku hikayelerinden birine ilham verdi. Ve aynı şekilde bir filme de konu oldu. Cinayetin içeriğinden bahsetmek istersek, on üç Kasım bin dokuz yüz yetmiş dört günü sabahın erken saatlerinde DeFeo ailesinin altı bireyi yataklarında uyurken otuz beş kalibrelik tüfek ile katledildi. DeFeo ailesinin en büyük çocuğu yirmi üç yaşındaki Ronald DeFeo Junior cinayetleri kendisinin işlediğini soğukkanlılıkla itiraf etti. Ronald, ebeveynleri Louise ve babası Ronald, kardeşleri Dawn, Allison, March ve John Matthew yataklarında katledilmişti. İnsanı dehşete düşüren AMİTYVİLLE cinayetleri yüz on iki Ocean Avenue adresinde bulunan evi hayaletlerin ele geçirmesinin başlangıcı olarak görüldü. Kimileri de DeFeo ailesinin bizzat bu hayaletlerin kurbanları olduklarını iddia ediyordu. Yani cinayetlerden önce evde hayaletler vardı ve bunlar genç adama ailesini öldürmesini söylemişlerdi. Bugün bildiğimiz kadarıyla Ronald DeFeo Junior'ın çocukluğu son derece rahat geçmişti. Ancak tatmin edici demek doğru olmazdı. Babası baskıcı ve şiddete meyilli biriydi. Annesi ise babasının bu baskın kişiliği altında arka planda kalmış, ezilmişti. Bütün bunların gölgesinde Ronald Junior sorunlu bir ergenlik dönemi geçirmiş ve yetişkinliğe ilk adımlarını atmıştı. Bunlarla başa çıkabilmek için uyuşturucuya ve alkole bel bağlamış, fiziksel olarak güç kazandığı hissettiğinde babasına karşı gelmeye başlamıştı. Bir keresinde ona silah bile çekmişti. Ancak ailesi bir işe girip para kazanmaya başlamasıyla onun düzeleceğine inanıyordu. Böylece on sekiz yaşına geldiğinde Ronald Junior ailesine ait otomobil bayinde çalışmaya başladı. Ancak zahmet edip işe gittiği zamanlar kesinlikle sınırlıydı.
bin dokuz yüz yetmiş dört yılının o gününde de farklı bir şey yaşanmadı. DeFeo sıkıldığı için öğle vakti işten çıktı. Arkadaşlarıyla barda buluştu. Bu sırada sürekli evlerini arıyor, telefona kimse bakmıyordu. DeFeo herkesin duyacağı şekilde bu durumdan şikayet ediyordu ve söyleniyordu. Sonunda bardan ayrıldı. Ronnie'yi bir sonraki görüşlerinde AMİTYVİLLE kasabasında her şey sonsuza kadar değişmiş olacaktı. Konu hakkında yazılan bir kitaba göre DeFeo bara yeniden sabah altı otuz sularında girdi. "Bana yardım edin. Sanırım annem ve babam vuruldu" diye bağırıyordu. Orada bulunanlardan bazıları derhal Ronnie ile birlikte çıkıp evlerine gitti ve evdeki korkunç manzaraya şahit oldular. Altı cesedin hepsi yataklarında ve yüzüstü yatıyorlardı. Aile üyeleri sabaha karşı üç on beş civarında bir tüfekle vurulmuş gibi görünüyorlardı. Ancak olay yerinde akla tam olarak yatmayan bir takım şeyler vardı. Cesetlerin etrafı çok düzgündü. Herhangi bir boğuşma yaşandığına dair iz yoktu. Bu da insanların öldürülmeden önce uyuşturulmuş olabileceği akla geliyordu. O saatte uyanık olan komşulardan hiçbiri silah sesi duyduğunu hatırlamıyordu. Sadece DeFeo'ların köpeği gecenin bir vakti havlamaya başlamıştı. Polis soruşturması sırasında Ronald Junior'ın işte olduğu ve ardından bara gittiği şeklinde ifadesi inandırıcı gelmemeye başlamıştı. Çünkü adli tıpa göre aile saat sa- sabah altıdan önce öldürülmüştü. DeFeo hemen ifadesini değiştirdi ama bu ilk değildi. Soruşturma boyunca birkaç kere daha ifadesini değiştirecekti. İfadelerinden birinde ailesinin kiralık katil Louis Fallini'nin öldürdüğünü söyledi. Ancak olay anında nerede olduğuna dair çok sağlam kanıtları olan Fallini bunu tabii ki yalanladı. Sonunda polisin kafasını sürekli karıştırmaya çalışan DeFeo Junior korkunç gerçeği olduğu gibi söyledi. Ailesini tek başına katletmişti. on dört Ekim bin dokuz yüz yetmiş beşte Ronald Junior ilk duruşmasına çıktı. Avukatı müvekkilinin cezai ehliyetinin bulunmadığını ihliya-, iddia etti. Savunmalarına göre birisi DeFeo'nun kulağına tüm ailesini öldürmesini söylemişti. Buna karşın savcılık uyuşturucu bağımlısı olan DeFeo'nun ciddi sorunlar yaşadığını ve cinayetleri işlerken ne yaptığını tam olarak bildiğini iddia etti. Mahkemenin ardından jüri Ronald Junior'ın altı defa ikinci kere cinayetten suçlu buldu ve altı defa yirmi beş yıl hapse mahkum etti.
Ronald Junior verdiği bir başka ifadesi, ifadede ise kardeşi Dawn'ın babası öldürdüğünü, ardından cinnet geçiren annesinin diğer tüm kardeşlerini öldürdüğünü söylemişti. Bu hikayede Ronald Junior sadece cinnet geçiren annesini öldürmek zorunda kalmıştı. DeFeo'nun bin dokuz yüz doksan yılında anlattığı bir başka hikayede ise Ronald Junior onları öldürmeden önce kardeşi Dawn tüm aile bireylerini tek başına öldürmüştü. Ayrıca evde ikinci bir katilin olduğuna dair söylentiler de hiç bitmedi. Peki Amityville cinayetinin yaşandığı ev perili mi? Gelin biraz da buna bakalım. Bütün bu hikayelerin gölgesinde evin perili olup olmadığı da tartışılıyordu. İnsanlar DeFeo Junior'ın ortada hiçbir şey yokken tüm ailesini katletmiş olabileceğine pek ihtimal vermiyordu. Peki ev gerçekten perili miydi yoksa Ronald Junior gerçekten kafayı yemiş miydi? Ronald Junior'ın avukatı William Weber daha sonraları şok eden bir iddiayla ortaya çıktı. Weber, evin olaydan sonra yeni sahipleri George ve Katie Lutz'ın çiftinin bu hikayeyi sarhoş oldukları bir gün, uydur-, bir gün uydurduklarını kendisine itiraf ettiklerini söyledi. Weber daha sonraları kitaptan ve filmden telif alabilmek için dava açtı ve altmış milyon dolar istedi. Ancak daha sonra iki bin beş yüz dolar artı on beş bin dolar da masraflar olmak üzere toplam on yedi bin beş yüz dolara anlaşma sağladılar. Amityville cinayetinin sonunda neye inanacağınıza sizin karar, ver-, karar vermeniz gerekiyor. DeFeo ailesinin kendi iradesiyle mi katletti yoksa birisi ona bunu yapmasını mı söyledi? Olaydan sonra evde kalan Lutz çiftinin oğulları Daniel Lutz evde kaldığı süre boyunca tıpkı Exorcist filminde olduğu gibi kendisini bir şeyin ele geçirdiğini iddia etti. Diğer çocuklar ise evde hayaletler gördüğü konusunda ısrarcı oldular. Ona göre evde sürekli gölgeler dolaşıyor, ona yaklaşıp içinden geçiyorlardı. İlginç şekilde tüm bu hayalet iddialarının gerçek olup olmadığı konusunda George ve Katie Lutz çiftinin yalan makinesine girdiler. Ve yalan makinesinden geçtiler. Amityville cinayetinin sonuna geldik. Evet arkadaşlar, Amityville cinayetinin sonuna geldik. Bir sonraki kurgu ya da gerçek hikayemizde görüşmek üzere.